Ülkenin sorunları, emeklilerin sorunları, gençlerin sorunları, hayat pahalılığı, dış politika, en önemli gündemlerimiz neyse bunlar konuşuldu. Geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olmadan insanların hayatına dokunan birçok değişiklik yaptırdı. Yani kamuoyu oluşturarak, gündeme getirerek, işte emeklilere verilen ikramiye meselesi, bunun gibi iktidar olmadan birçok konuda toplumun yararına birçok şey yapıldı. Önümüzdeki günlerde bunların benzerlerini yaşayabiliriz. Çünkü AKP iktidarı iktidarda kalmak için, erken seçime gitmemek için bir takım hamleler yapmak zorunda. Biz bu sıkıntıları, bu sorunları neden yaşıyoruz? Demokrasinin olmazsa olmazı, istişare kültürü, ortak akıl dediğimiz mesele yıllardır işletilmiyor. İşte çok çok uzak değil, kendi damadını hazinenin başına getirdi, Hazine Bakanı yaptı. Ardından değiştirdi. Merkez Bankası'nın bütün kararlarına müdahale edildi. Şu anda ekonomik tablo ortada. Her geçen gün bunun bir istisnası yok. Çok küçük bir azınlık, yani bu sistemden beslenen çok küçük bir azınlık dışında toplumun tüm kesimleri her geçen gün daha da yoksullaşıyor ve fakirleşiyor. Bu sorunları aşabilmek için demokrasinin olmazsa olmazı istişare kültürünün, diyaloğun, iletişimin ve ortak akılın işler hale getirilmesi gerekli.